Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bize e, imtihanlara, testlere maruz kaldığımızda, musibetlere maruz kaldığımızda bununla baş etme yöntemini öğretmektedir. Baş etme mekanizmasını oluşturmamızı söylemektedir ve bunu öğretmektedir. Mesela bu hadislerden, bu hadislerden bir tanesi şu şekilde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah'ın müminler için öngördüğü hükmü, kararı beni oldukça sevindirmektedir. Kendisine bir hayır, bir iyilik dokunsa Rabbine hamd eder ve şükreder. Kendisine bir musibet gelse, başına bir musibet gelse gene hamd eder ve sabreder. Her iki durumda da e, hatta hanımının ağzına koyacağı bir lokmadan ötürü dahi mümin için bir ücret, bir mükafat vardır. Yani yaşadığı, yaptığı işin karşılığını alma vardır. Her iki durumda da ister pozitif ister negatif bir şey yaşasın, yaptığı işin karşılığını alma vardır. Şimdi buradaki baş etme mekanizmasında görülen, hadi bu hadiste görülen benim düşünebildiğim teslimiyet ve sabır. Kişi Allah Celle Celaluhu teslimiyetini bildirmiştir. Her şeye kadir olan, her işe mutlak gücü yeten ve kendisi için hayırlı ve iyi olanı vereceğini, yani kalbinde ona karşı yöneldiği zaman kendisine hayırlı ve iyi olacağı vereceğine inancı tamdır. Teslimiyet içerisindedir. Başına bir musibet de gelse, bir güzellik de gelse. İkincisi de başına bir sıkıntı geldiğinde bu kişi ne yapıyor? Buna sabrediyor. Dolayısıyla sabrının da şükrünün de ötelerde karşılığını alacak. Her iki durumda bu kişi için hayırdır. Burada aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, şunu da e, göstermektedir bize, bu yolda göstermektedir. Kişi acıyı değiştiremese de ona karşı tavrını değiştirebilir. Ona karşı düşüncelerini değiştirebilir. Bakış açısını değiştirebilir. Ve kişi aslında bakış açısını ve düşüncelerini değiştirdiği zaman içinde bulunduğu durumdan, e, durumda e, musibette, sıkıntıda survive yapabilir. E, o durum içerisindeyken, o musibet içerisindeyken psikolojisini koruyabilir ve yola devam edebilir. Ve kişi bu durumda içerisindeyken ruh sağlığını koruyabilmiş oluyor.